Ya beş canım var. Yok mu galibin malibin?
Bende de on var işte.
Bunlar ne lan?
Lan kuşları niye öldürdün?
Kanka on dört vuruyorum ya. <laughs> Ya on dört vuruyorum ya.
Ben de on dört vuruyorum bak.
Ya o ne oğlum? Alev atan kılıç almış.
Kanka bu gü güçlü bir şey değil bu.
Aa ben ne yapıyorum lan öyle?
Ne yapıyorsun lan?
İyiymiş he. Amanı sikeyim.
<laughs>
Bak ne oluyor lan? Sen mi atıyorsun lan? Dedim kafama yıldız düştü. Hadi Noroz bu. Ya ananı sikeyim jel gibi yürü git.
Jel değil oğlum, slime onlar.
Ananı sikeyim.
<laughs>
Ay. Glowing Mushroom bir işe yarıyor mu?
Ana zehirlendim lan.
Glowing Mushroom bir işe yarıyor mu?
Sabit yanıma gelsene. Yaramıyor şu an.
Dur gelim. Ne oldu ki?
Bak bir çiçek attım sana, al.
Çiçek mi?
Ne çiçek attım.
Bana niye böyle şeyler diyor?
Bak burada.
Amanı. Orospu oğlu.
<laughs>
Bir canım kaldı. Yemin kanama ölüyordum. Sonra da pot bastım.
Online yok ya. Bak valla on liraya bunu almak zorunda kaldım o yüzden. Bak.
Boy.
Ya hala ölüyorum hala.
Ananı. Geliyorlar geliyorlar. Çık yukarı çık.
Lan ölüyorum ölüyorum.
Geliyorlar, yukarı çık. <laughs> Yukarı çık.
<clears throat> Tükürecek.
Atlar buraya, ben çubuk atıyorum.
<clears throat> Kaçtım.
Vuk vuk ediyor hala ya.
Pot basamıyorum zaten.
<laughs>
Senin ben belanı sikeyim ya. Piç. Solucan geliyor solucan.
Öldür. Ananı.
<laughs> Öldür diyor aptal ya.
Korkunçmuş.
Geldi.
<laughs> Patladı dur.
Fıçık yapayım şuraya bir.
Yap bakayım.
Ananı sikeyim.
<laughs>
Nereden geldi?
Kırdığımız yerden indi aptık.
Şaka mı abi? Niye bu kadar?
Bu neymiş lan?
Oha.
Sabit göte geliyordun az daha, gördün mü?
<laughs> Sıçtım ağzına. <laughs> Aa, sana göt yarram.
Orospu çocuğu niye böyle bir şey yaptın?
<laughs> Sana göt. Amına koydum seni.
<laughs>
Uf, ben Spider-Man miyim? Tak. Ananı sikeyim.
Hop.
Hop. <laughs> Oo amına.
Um. Hop.
Amına koyayım.
Ben daha çıkamıyorum. <laughs>
Sen burada ne yapıyorsun? Ananı sikeyim. <laughs> Bu ne oğlum?
O ne ağaç lan?
Ne oldu lan? Orospu çocuğu.
Aa, tungsten. Güzel. Lan sana ne oldu?
Lan bu adam öldürüyor mu amına koyayım?
Çok yakınında durursan, çok yakınında durursan.
Ha? Hayır, aşağı gitsin diye yönü değiştirecektim ama.
Ha, dibin, dibinde <laughs> durursan gümlersin kanka.
<laughs> Patladık ya. Dur neyse dere burada. Bloklar bana vurmuyor he.
Bana vurduğu için ben saldırdım ya.
Ananı sikeyim ama taş gibi orospu çocuğu. Nefesim bitti oğlum.
Burayı platformla kapatacağım. Tüh, işe yaramadı.
Envanter dolmuş.
<laughs> Çıkabildi amına. Lan kumları atma.
<laughs>
<laughs> Oha, kalplere bak. Çok.
Lan kalplere bak. Mining potion. Mining potion içsem ya.
Çok oğlum çok. Dik kafaya.
İçtim amına. Diktim. Bir tane de Spelunker içeyim. Spelunker.
Splinker'ım.
Oy oralara bak. Oy.
Çok mu var lan abi?
Oy her yerde her yerde.
Ben de geliyorum.
Oh patır. Ya salak mısın? Komik mi oğlum? Potlar. <laughs> Sen çok salaksın lan. <laughs> Sen çok salaksın lan. <laughs> Salak mısın lan sen? <laughs> Mal amına koyayım. <laughs>
Oğlum bana niye hakaret ediyorsun?
Salaksın amına koyayım. Öyle bir ölüşüm var lan.
Bana avradını sikerim. Bana bir daha hakaret etme.
<laughs> Ölüşe bak amına koyayım. <laughs>
Bunu kayıt almayacağım. Amına koydum.
Lan sen var ya, çok karaktersiz bir insansın ya. Ananı sikeyim, o neymiş piç. Niye öyle bir şey yaptın oraya?
Nereye? <laughs> Bura mı? Düşmüyorsun ki buradan.
Düştüm.
Ben bak ortasında duruyorum, tam düşmüyorum.
Ben nasıl düştüm?
Aptalsın.
<laughs> Ananı sikerim bak.
Allah da ipi de kırdım.
Lan öldüm.
<laughs>
<laughs>
Şuraya atalım dinamiti bak.
Ben de buraya attım.
Chest patlar mı acaba? Kanka onu atmayacaktın öyle. Kafamız dinamit inecek.
Bak.
Güzel.
Ya bu kızın kaçması iyi bir şey, salak mısın o kız? Siktir olsun gitsin mal ya zaten.
Onu istemediğim için kanka oraya oturuyor mu zaten?
Oğlum ya Alperen ya.
Ki kız şu an beni seviyor da eski.
Abi.
<laughs>
<laughs> Aa şu. Bu mu?
Öldür çabuk öldür. Evet.
<laughs> Ha. Bu gelmiş yanıma.
Hı hı. Lan.
Lan.
<laughs> Ne oldu lan?
Ben sana mı?